Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdi gördüğünüz gibi elimizde 54 60 Intel Xeon 4 çekirdekli 12 MB'lık işlemcimiz var. Bunu gördüğünüz gibi yan köşelerini <clears throat> bir aletle kazıyarak onu delikler yaratabilirsiniz orada. Ya da isterseniz anakartın üzerinde iki tane plastik pin yerlerini kesebilirsiniz. Şimdi elimizdeki pin modlarını internet üzerinden getirttim. Fiyatı 4 euro yaptı. İşlemcinin altını alkolle temizlememiz lazım. İlk önce alkol sıkıyoruz mendile. Ondan sonra işlemci altını temizlememiz gerekiyor. Çünkü orada oksitleşme falan olabilir veya başka bir maddeler de olabilir. Elimizdeki yağlardan da işlemcinin çalışmama sebebi olabilir. Yani bunlara çok dikkat edelim. Şimdi temizliyoruz arkadaşlar. Temizledikten sonra <clears throat> orada üçgenci, işlemcinin üçgen tarafına gelecek şekilde takmamamız gerek. Yine de söylüyorum arkadaşlar, internet üzerinden neredeyse 3.99 euro falan, 4 euro arası onu internetten sipariş verdim. 10 gün içinde geldi. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi pin modumuz elimizde. Bunun iki tarafta altında yapışkanlar vardır. Altındaki yapışkanların üzerinde kağıt var. Onları güzel şekilde çıkarmamız gerekiyor. <clears throat> Bu pin modu takmazsanız eğer, direkt işlemcinin üzerine takarsanız çalışmaz. Yani bunu server anakartlarında yalnız çalışabilir. Ama böyle normal anakartlarda, DDR2 anakartlarda hiçbirinde çalışmaz. Mesela DDR3 anakartlarında da çalışabilir. Bazı Intel Core Duo 2'ler işlemcisi Core Duo 2 RAM'leri DDR2 olan anakartlar da var. DDR3 anakartlar olanlar da var. DDR2 ve DDR3 anakartlar olanlar da var. Yani isterseniz size kalmış bir şey. Ama ben DDR2'de kullanıyorum. Şimdi pinimizi doğru şekilde yerleştirmemiz gerekiyor.
Önce size gereken lazım olan lupa denilen bir şey var. Mesela yakından iyice görmeniz ki <clears throat> yuvarlakların, deliklerin üzerine pin modumuz yerleştiğini bakmanız gerekiyor. Yani pinlerimizi yanlış şekilde oturtursak, mesela ya yukarı ya aşağıya deliklere de uygun gelmezse o zaman o biri başka pinler doğru şekilde oturmayabilir veya pinlerde bir işlemciye zarar vermek çok yani mesela çalışmayabilir veya <clears throat> işlemciyi yakmaya kadar gidebilir yani. Bunu çok dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi biz pini üzerine yerleştirmeye çalışıyoruz. Aslında çok zor bir şey değil. Mesela internet üzerlerinde bunun resmine bakarak yapabilirsiniz. Her yerde zaten paylaşılmış. İnternette, YouTube'larda bayağı var. Ben bunu eskiden bende de vardı. Bu 52, 30 falan mıydı? 30 falan olması lazımdı. YouTube'umda da orada da bakabilirsiniz. Onu ben internet üzerinden getirmiştim. Onun altında kendisinde pin vardı. Pin olduğu için bana gerek olmadı. Direkt alırsa internet üzerinden çok pahalıya geliyor işlemciyle. Ben bu işlemcileri ikisini serverden çıkarttım. Server anakartlardan çıkarttım. İki taneydi. 2, 2, 8 çekirdekli yapıyor.
<clears throat> Bunu da söyleyeyim. RAM'imiz 6 GB, işlemcimiz Intel Xeon 5464 çekirdekli, anakartımız MSI'nin anakartı DDR2, ekran kartımız 1 GB, hard diskimiz 250 GB. Şimdi inşallah ileride ben bunun ekran kartını değişeceğim. Ondan sonra PUBG falan oynamayı göstereceğim size nasıl etki verdiğini. Üstünde Windows 10'umuz 32 bitlik mevcut. Yani size kalmış bir şey, 64 bitliği de indirebilirsiniz. O size kalmış bir şey. Şimdi ben pinlere iyice bakıyorum ki arkadaşlar pinler oturmuş mu diye. Evet, bu şekilde arkadaşlar pinimizi yerleştirdik. Şimdi pinimizin üzerine yapışkanlara <clears throat> elle bastırabilirsiniz veya kulak çöpüyle de bastırabilirsiniz. Fark etmez. Sağa sola kaydırıyorum. Eğer ki yanlışlık olmuşsa sağa sola deliklere uygun gelmesi için kaydırıyorum. Kaydırdıktan sonra tam belli olduktan sonra işlemciyi yerine yerleştireceğiz. Ve burada gördüğünüz gibi biraz sola kaydığı için ben onu yerine yeniden yerleştirmek mecbur kaldım. Çünkü üst pinin üzerine pin modumuz yapıştığı için deliklere uygun gelmeyecekti.
Evet arkadaşlar, pin modumuz hazır. Şimdi geçiyoruz bilgisayarımıza. Anakartın ilk önce üzerindeki soğutma blokunu çıkaracağız. Soğutma blokunu çıkarmadan önce <clears throat> dikkat edeceğiniz, elinizle başka bir yerlere temas ettirip de başka bir yerleri bozmayın. Dikkatli şekilde çıkarmanız gerekiyor. Bizim anakartımız çok iyi. İşlemcimizin hızı 3.16 GHz. RAM'lerimiz 6 GB'tır. G.Skill firmasının 8000 MHz'lik RAM'lerimiz. <clears throat> İlk önce anakartımızın işlemcimizin üzerindeki eski termal pastayı temizlememiz gerekiyor. Çünkü elle çektiğimizde yan köşelere bulaşmamak için arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, işlemcimizi anakartın üzerine yerleştiriyoruz. Anakartın üzerine yerleştirmeden önce üçgen yerini doğru yapmanız lazım. Ya da işlemci çıkardıktan sonra aynı şekilde yine takmanız lazım. Çünkü yoksa pin ezersiniz veya anakartınıza hasar verirsiniz. <clears throat> Ona dikkat edin arkadaşlar. Evet, anakartın üzerine işlemcimizi yerleştirdik ve üzerini kapatıyoruz. Kapattık. Ondan sonra soğutmanı takacağız üzerine. Termal pastamızı sıktık. <clears throat> Termal pastanın üzerine tamamıyla yaymamız gerekiyor ki yan taraf köşelerde hepsi soğutmak için tam yerine otursun diye. Evet arkadaşlar, işlemcimizin soğutmasını üzerine yerleştirmeden önce 4 tane plastike dikkat ediniz. Onu yay şekil tarafa değil, yay olmayan şekil tarafa takacağınız ve üzerine bastıracağınız. Çünkü yay şekil tarafa takarsanız dişlerini bozmanız, kırmanız daha yüksek. Onun için buna bir dikkat, özen gösterin arkadaşlar. Intel'lerde bu çok sıkıntılı. Onun için biraz ona dikkat ediniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi işlemcimizin üzerine soğutmasını yerleştiriyoruz. Soğutma fanını. Şimdi <clears throat> orada soğutma fanı yerleştirdikten sonra onun soğutmasının üzerinde kablo vardır. Kablonu CPU yazılan yere takacağınız.
Eğer ki sizin de bilgisayarınızda soğutma soğutucunu bilgisayarın fanı hızlı dönüyorsa onun ayarlardan girip CPU'dan oradan 100%'ten aşağı indireceğiniz, mesela 50% falan, ondan sonra otomatikman kendisi otomatikman hızını düşürecek. Yani gereksiz hız olduğu için. Ve memnunum mesela bilgisayarda, bu bilgisayarda ben GTA falan oynadım. GTA 5 falan, PUBG falan. PUBG'de biraz kasmalar var çünkü normal bir şeydir. O yeni bilgisayarlar, nesil bilgisayarlarda kasıyor. Ama CSGO'dur, Counter Strike'dır, ondan sonra GTA 5'tir. Onlarda şükür Allah'a bir sıkıntı görmedim. 60, 65-70 arası FPS gördüm. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar anakartımız hazır. Allah'a şükür yani hiçbir problem, sıkıntı çıkmadı. Ben öyle beklemezdim. İlk kez kendim bunu, Intel Xeon'u kendim yaptım. Pin modunu ve gördüğünüz gibi gözünüzün önündedir arkadaşlar. Anakartımız çok güzel anakart. Ve gördüğünüz gibi buradan girip bakacağız şimdi. My Document'ten girip bakacağız. Evet, işte gördüğünüz gibi 3.16 GHz'lik Intel Xeon'umuz. Yani böyle arkadaşlar. Ve değerleri normal, her şey normal. Isınma, kasma falan hiçbir sıkıntısı yok. Bilgisayar çabuk çalışıyor. Çünkü 4 çekirdek olduğu için yani hiçbir sıkıntı, ben hiçbir şey görmedim. Sadece olarak bir tane güncelleme yapacağız anakarta, bitti o kadar. Odaki normal. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olun. Like atın. Kendinize iyi bakın. Sağ olun, var olun.